Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Oyunda. Bugün sizlerle Dungeon Rampage'nin ikinci bölümünü çekeceğim. Aynen öyle. Şimdi şu bölümü yapmayacağım. Çünkü zor. Yani gerçi diğer karakterlerde yaptım da. Ben sizinle şu ikinci bölümden başlayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, Dungeon Rampage videoları az geliyor çünkü yoğundum. Yazılar falan vardı. O yüzden çekmeye fırsat bulamadım. Alp arkadaşımla bir video çektik de o komik oldu ve aynı zamanda oyuna girmemişim. O yüzden onu koymadım yani. Atmadım. O yüzden ben de bu videoyu atacağım. Arkadaşlar 53 level olacağım, az kaldı. Şövalyeler de dayanıklı. Ve level atladım. Bu arada arkadaşlar özelliğimi gösterdim mi bilmiyorum ama bir bakın. Güzel mi iyi mi siz karar verin. Bu arada arkadaşlar Alp'le yine video çekeceğiz. Yarın. Ya da öbür. Bir gün olacak işte. Vampir okçu var. Bende de var yani, ne var? Ama vampirin o özelliği iyi. Arkadaşlar oyunun sesini açmadım, çok ses geliyor. Ama bir isterseniz açabilirim. <laughs> Diğer videolarda da. Çekmeye çalışacağım yani. 3. bölüm, 4. bölüm. Bölüm zaten. 3. bölüm, 4. 5. falan çekmeye çalışacağım. Yoğun olmazsak. Yarın da cuma. Şimdi şunu yükseltelim.
Şimdi şuna girelim. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Üzücü bir haber olacak. GTA 5'i maalesef PlayStation 3'üme alamıyorum. Neden alamıyorum diye soracaksan, yani çünkü nerede satıldığını bilmiyorum. Bu da garip bir şey de. Ya ben GTA 5'in arkadaşlar yazın çekeceğim. Çok sıkıntı oluyor. Gerçi nerede satılıyor diye sormam da bir garip oldu da. Neyse arkadaşlar. Ha, bu arada RAV videosu çekeceğim arkadaşlar. RAV 2009'da bu neden vurulmuyor? Neden vurulmuyor? Ha, vuruluyor tamam. Ha, dövüş videoları çekmeyi düşünüyorum. Gerçi daha serileri tamamlamadım. Neyse ben çekmek istiyorum. RAV 2009 ya da 2007 isteyenler <clears throat> 2005 falan yani isteyenler yoruma yazabilir. Gerçi ben çekeceğim. Benim laptopu attıracağım ben. Yükleyeceğim yani. Yarın da Dungeon Rampage'nin 3. videosunu yetiştirebilirsem <clears throat> onu da okul çıkışı 3'te çekeceğim arkadaşlar. Daha geldiğim gibi. Ya bu arada arkadaşlar profil resmimi nasıl şöyle aksiyonlu bir şeyler yapabilirim? Yoruma yazın ne olur. Kendi resmimi koymak zorunda kalıyorum. Yani onu bir yazın arkadaşlar. <clears throat> Çünkü kendi resmim olunca pek hoşuma gitmiyor.
Ben de özel hareketimi yapayım. Odam çok sessiz ya. Kimse yok. Değil mi arkadaşlar? Çok sessiz. Hani ben de biliyorum sessiz. Ama yarın Alp gelecek işte. Alp'le beraber sizinle videoya başlayacağız. Adam 24 level savaş. Açacağım ya bunları ben. Özellik çıktı. İyi. Ben özellik de koyayım da. Şimdi şundan koyalım. Bir tane de bundan. Tamam. Birinci bölümü yapacağım arkadaşlar. Gerçi birinci bölümü birinci videomda yaptım. Ama ben yine yapayım dedim. Hani görmeyenler var. O yüzden. Bu arada arkadaşlar videolarımın başına reklam da koyacağım. Yani çünkü reklamsız yani kötü oluyor. Hayır. Çekilin oğlum. Bak ben ciddiyim, çekilin. Bu arada arkadaşlar nedense ben Bandicam'de 10 dakikadan fazla çekemiyorum. Neden? Acaba full mü değil? Ondan olabilir. Şu an 8 dakikamız olmuş. Küçüleyim ben. Küçüldük arkadaşlar bak. Patlamalar büyüdü.
Aha. Delirdi. Gel lan gel. Kimi dövüyorsun sen, gel. Gel ne oğlum gel. Gel gel. Ah. Geberttiniz. Geberttim, ne oldu ne oldu? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayınız.